Uyudu.
Yaladı mı?
Evet.
Nasıl yani?
Yedi, yuttu.
Bir daha anlatsana bir baştan.
Yaladı, yuttu ama yattı, yürüdü, uyudu.
Hı.
Ama yaladı.
Kimi?
Kaplan.
Neyi yaladı ki?
Yemek.
Yemeği mi yaladı?
Evet.
Sonra ne yaptı?
Yuttu, yedi.
<laughs> Sonra karnı mı doydu?
Evet.
Hı. Başka ne olmuş?
Bak, mamanın ne oldu, karnı şişti.
Hı.
Yok yedim. Mama çok muz yedi.
Muz mu yedi?
Çok muz yedi mama.
<laughs> Sonra?
Çok muz yedi. Çok muz yedi.
Ha.
Çok muz yedi değil mi? <laughs>
Bakayım sonra karnı ne olmuş?
Şişti. <laughs>
Patlayabilir.
Patladı.
Karnı mı patladı?
Evet.
Başka ne olmuş?
Hadi çayım.
Elephant ne yaptı?
Su.
Su mu?
Evet.
Nasıl yapıyor elephantlar?
Yapıyor. Çekti, ıslattı orayı.
<laughs>
Yaptı öyle.
Suyunu mu fırlattı acaba?
Evet.
Burnundan mı?
Evet. Yok.
Nasıl?
Bunun da.
Ha.
Şeyin boynuzundan.
Boynuzundan?
Evet.
Ne yaptı?
Fışkırdı böyle attı ağzından.
Ha.
Yedi kaplan, yedi, yuttu ağzına.
Ha.
Yedi, yaladı.
Sarp, sen bütün hayvanları biliyor musun?
Biliyorum.
Peki üstündeki ne?
Ne?
Üstündeki ne?
Araba.
Hayır, <laughs> araba değil. Bir bakabilir miyim? Bir bakayım. Şurada şurada bir bakayım. Bu ne peki?
Zürafa.
Zürafalar ne yapar?
Yiyecek.
Ne yer?
İ. Niş.
Ne yiyebilir? Ot olabilir mi? Sonra otları ne yapar?
Yiye.
Sonra ne yapar?
Ve atlar.
Atlar mı?
Evet, atlar.
Zürafalar.
Zürafa.
Nereden atlar ki?
Ey, dışarı.
Sen bir gösterir misin nasıl atlar? Böyle uyur mu zürafalar? Aslan. Aslanlar böyle uyur, değil mi? Sonra ne yapar? Peki Sarp, kediler ne yapar? Köpekler nasıl yapar?